Do you feel the vibes?
Herkese merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle texture pack çekilişlerini göstereceğim. Yanımda Mehmet var, hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Hemen çekilişi şey yapalım. Mehmet, ben seni katmış mıydım lan çekilişi? Kattım. Kanka senin soyadın ne?
Şengül kanka.
Şengül. Seni de çekilişe kattım. Şimdi çekilişi yapıyoruz. Bismillah. İki kişi ekledim. Kadir'le şey ekledim. Allah'ım bu da şey. Bismillah. Tıkladım gitti. Aa Mehmet sen kazandın lan.
Harbi mi?
Harbi. Ekran paylaşalım bir bak. Ana. Bak. Kanki. Mehmet.
Ankara'nın dağlarında.
<laughs>
Oğlum. <laughs>
Çocuk şanslı çıktı. <laughs> Olsun, Mehmet kazandı. Yapacak bir şey yok. Mehmet'e de birazdan
Lan oğlum kötü bir şey mi lan gerizekalı?
Mehmet tebrikler. Bu videonun da sonuna geldik. Kazanamayanlar dislike atmasın. Görüşmek üzere, bay bay. Mehmet diyeceğim bir şey var mı?
Kanki.
Mehmet şu anda sevinçten ölüyor arkadaşlar.
İstiyorum. Ballı olduğunu buradan söylemek istiyorum.
Buradan arkadaşlar ballı olduğunu söylemek istiyor.
Çekilişe katılanlar da şunu söylemek istiyorum. Çok kötü bir yarış yaptınız. Ha benim gibi, yani size demiştim ben ballıyım demiştim. Girmeyin dedim. Girdiniz ve kazandım. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere, bay bay.